Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Murat Keskin. PHP derslerimize devam ediyoruz. Ancak yine bu dersimizde de konu işleme yerine yine bir uygulama yapalım istedim. Hatta hatırlarsanız geçen dersimizde de bir uygulama yapmıştık. Bu dersimizde de yine bir uygulama yapalım. Öğrendiklerimiz biraz daha pekişsin. Biraz daha kavrayalım arkadaşlar. Bu uygulamamız da geçen seferki uygulamaya benzer bir uygulama olsun diye düşündüm. Onun sanki bir tık daha gelişmişi gibi diye düşünelim arkadaşlar. Nasıl? Yani şöyle diyeyim ben size. Mesela siz bir siteye üyesiniz. O siteye giriş yapmak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Kullanıcı adınızı girersiniz, şifrenizi girersiniz, butona basar, bilgilerinizi karşı tarafa gönderirsiniz. Karşı taraf bu bilgileri alır, kontrol eder. İsminiz ve şifreniz doğruysa siz o siteye girebilirsiniz. Değilse giremezsiniz, değil mi? İşte bunun basit bir halini yapalım arkadaşlar. Mesela yine bir isimler dizimiz olsun, bir de şifreler dizimiz olsun. Hemen bunları bir tanımlayalım. İsimler diyelim. Artık dizileri nasıl tanımladığımızı biliyorsunuz zaten. Hemen elemanları girelim arkadaşlar. Buraya da Mahmut diyeyim mesela. Şuraya da Ali diyeyim bu sefer. Buraya da şifreler diyeyim. Yine bir dizi oluşturalım. Array dedik. 1, 2, 3 diyelim. 2, 3, 4 diyelim. Ve 5, 4, 3 diyelim. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Murat'ın şifresi 123, Mahmut'unki 234 olsun. Ali'nin şifresi de 543 olsun arkadaşlar. Şimdi bir de şuraya kullanıcı adı diyelim. Ben olayım. Murat olsun. Bir de şifre olsun. Bu da ne dedik? 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir mantalite, bir mantık kuralım yani. Burası bizim veri tabanımız olsun. Bu diziler veri tabanımız olsun. Öyle varsayalım. Bu da formdan bize gelen bilgiler olsun. Kullanıcı adı Murat ve şifresi de 123. Şimdi ben siteye üyeyim, girmek istiyorum ya. Bu bilgileri gönderdim. Karşı taraf bunları aldı. Ne yapacak? Karşılaştıracak. Karşılaştırıp doğru olup olmadığını kontrol edecek. Eğer doğruysa siteye gireceksiniz, değilse girmeyeceksiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Her ikisi için de, kullanıcı adı için de şifre için de bu kontrolleri yapacağız. Yani kullanıcı adını isimler dizisinde arayacağız. Murat bu dizide var mı? Yani veri tabanında var mı? Var. Diyelim ki var. Tamam. O zaman ne yapacak? Şifreyi kontrol edecek. Şifre de var. Değil mi? Şifreler dizisinde veri tabanımızda şifreler de var. Şifre de doğru. O zaman giriş yapacak.
Peki bu kontrolü nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Yine kullanıcı adı Murat, Murat ya, bu ismi isimler dizisinde tek tek bütün elemanları kontrol ederek var mı yok mu bakacak. Şifre de aynı şekilde arkadaşlar. Şifreyi de şifreler dizisinde tek tek bütün elemanları kontrol edecek. Var mı yok mu ona bakacak. İkisi de varsa girecek. Biri bile uyuşmuyorsa girmeyecek arkadaşlar. Giremeyecek yani. Şimdi nasıl yapıyorduk bu kontrolü? For diyorduk değil mi? Döngü deyimiyle. Parantezlerimizi açtık kapadık. Bloğumuzu da açtık kapadık. Şimdi döngü değişkenimizi tanımlayalım hemen. Hatırlarsanız. İ dedik. 0. Şimdi i eşittir 0 neden dedik arkadaşlar? Herhangi bir atama yapmadığımız için hatırlarsanız dizilerin indeks numaraları vardı ve sıfırdan başlıyordu otomatik olarak. Sıfırdan başlayacağız ve bütün elemanları kontrol edeceğiz. 0 Murat, 1 Mahmut, 2 Ali. Peki burası tamam. Şimdi i dedik küçük. Peki kaç kere dönmesi gerekiyor arkadaşlar bu döngünün? Dizi eleman sayısı kadar değil mi? Yani bütün isimleri kontrol edecek ya, Murat, Mahmut, Ali. Yani 1, 2, 3. 3 kere dönecek arkadaşlar. Dedikten sonra i ne yapacağız? 1 arttıracağız. Neden arkadaşlar? Çünkü dizi elemanlarımız sırasıyla ardışık olarak devam ediyor değil mi? 0, 1, 2. Yani 0, 1 arttı 1, 1 arttı 2. Şimdi sonra ne yapacağız arkadaşlar? Ne dedik? Karşılaştıracağız. Eğer bu isimle buradaki isim birbirine benziyorsa ne yapsın? Eğer, önce bir kodumuzu yazalım. Eğer dedik ki kullanıcı adı eşitse neye? İsimler adlı dizi elemanlarından birine. Mesela şunu Murat değil de Ali yapalım arkadaşlar önce. Şimdi burası kaç olacak dedik arkadaşlar? Hatırlarsanız 0 olacak. İsimler dizisinin ilk elemanına bakacak. İlk elemanı kim? Murat. Ali ile uyuşuyor mu? Tabii ki uyuşmuyor. Döngü bir kere çalıştı. İ bir kere bir arttı. Ne oldu? 1. Bir de kim var? Mahmut. Ali ile uyuşuyor mu? Uyuşmuyor. Sonra bir daha çalıştı. Ne oldu? 2. Ali. Ali ile Ali uyuşuyor mu? Evet uyuşuyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Buraya geleceğiz. Şimdi burada isimler uyuştuğu zaman ne yapacağız? Değil mi? Yani diyelim ki Ali kullanıcı adı burada var. Diyelim ki değil, var. Uyuştuğuna göre buradaki kod parçası çalışacak değil mi? Şurası çalışacak yani. Burası çalışacak. Şimdi bunlar uyuştuğuna göre burada ne yapacağız arkadaşlar? Bir kontrol daha yapacağız. Neyin kontrolü arkadaşlar? Tabii ki şifrenin. Eğer isim doğruysa, tamam mı? Eğer isim doğruysa ne yapsın? For dedik. Yine Kod bloğumuzu açtık. Döngü deyimimizin şeyini, ana bloğunu. Burada arkadaşlar yine bir döngü değişken ismi verelim. Ne diyelim? K diyelim ona da. 0. Neden 0 arkadaşlar? Çünkü bu dizi elemanları da sıfırdan başlıyor. İndeks elemanları 0, 1, 2 diye gidiyor. Buraya da 0 dedik. Tamam. K küçüktür. Kaç arkadaşlar? Dizi eleman sayısı kadar dönecek. 3 dedik. Ve K'yı ne yaptık arkadaşlar? Yine bir arttırarak devam ettik. Neden? Çünkü bu dizi elemanları da birer birer artıyor. İndeks numaraları 0, 1, 2 değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi yine geleceğiz. Burada şifreyi kontrol edeceğiz değil mi? If, eğer dedikten sonra yine bloğumuzu açalım. Dedik ki şifre. Şimdi isim uyuştu. Tamam. İsim uyuştuysa ne yapacak? Burası çalışacak. Burada da şifreyi kontrol edecek. Şifre nedir? 123. Şifreler dizisinde var mı? Yani ne yazacağız arkadaşlar? Şifre dedikten sonra eşit mi? Şifre, yine dizimizin elemanlarına nasıl ulaşıyoruz? K dedik ve arkadaşlar kontrolümüzü yaptık. Nasıl? Yani şifre kaç? 123. Şifreler olacak tabii ki. Diyorum bir şey yanlış geliyor gözüme de. Şifreler dizisindeki elemanlarla tek tek karşılaştırıyoruz. 123 ile 234 ile ve 543 ile. Bu arada şifremiz, Ali'nin şifresi kaç? 543 olacak. 543 olacak. Eğer doğruysa bu sefer de burası çalışacak değil mi arkadaşlar? Bu kısım çalışacak yani şurası. Burası çalışacak. Peki burada ne yapalım? Şuraya echo'yla ne diyelim? Giriş yaptınız desin. Neden? Çünkü ikisi de doğru. Şifre de doğru. Kullanıcı adı da doğru. Eğer değilse şuraya ne diyelim arkadaşlar? Else. Ya da şöyle yapalım. Buraya hiç girmeyelim arkadaşlar şimdi. Şöyle yapalım. Yine şurada bir ne yapalım? Kontrol değişkeni oluşturalım. Onu da şu şekilde tasarlayalım. 0 dedik. Eğer Kullanıcı adı doğruysa, eğer şifre doğruysa giriş yaptınız desin ve kontrol deyimini deyimi diyorum, kontrol değişkenini bir arttıralım arkadaşlar ve bu kod bloğunu burada sonlandıralım. Buradan çıksın. Sonra ne yapalım arkadaşlar? Şu aşağıda şurada arkadaşlar bunlar bittikten sonra if dedik. Burada kontrolümüzü yapalım. Eğer şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben çok fazla kafanız karışsın istemiyorum ama burada sayfamızı bir yere yönlendirebiliriz. Çünkü giriş yaptınız ya, şimdi o sayfada giriş yaptıktan sonra kontrolümüzü yaptık. Doğru, o zaman ben sizi bir yere yönlendireyim diyecek ve oraya yönlendirecek. Ama biz burada çalışmayı durdurduk. Ama burada siz hani yönlendirme yapabilirsiniz. Sayfanız şuraya gitsin diyebilirsiniz. Onları ilerleyen derslerde uygulamalarımızda göreceğiz zaten. Şimdi eğer şurada yine kontrol diyelim arkadaşlar. Eşit eşitse sıfıra. Bunu da okunabilirlik olsun diye bu şekilde yazayım ben şimdilik. Echo diyelim. Yanlış isim ya da şifre girdiniz desin arkadaşlar. Giriş yaptınız dedi. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakalım. Başka bir şey diyelim şimdi. Mesela Murat diyelim. 243 diyelim. Bakın şimdi ne diyecek? Yanlış isim ya da şifre girdiniz. Neden? Çünkü isim doğru. Baktı isim doğru. Ancak şifre kaç? 243. Var mı? Yok. Yanlış. Dolayısıyla kontrol değişkeni artmadı. Artmadığı için 0 olarak kaldı. 0 olarak kaldığı için de alttaki kontrol deyiminde, if deyimimizde kontrol sıfıra eşit olduğu için dedi ki yanlış isim ya da şifre girdiniz dedi. Yani artık siteler biliyorsunuz arkadaşlar, yani isminiz yanlış ya da şifreniz yanlış demiyor. İkisinden biri yanlış diyor ki siz hangisi yanlış olduğunu zaten biliyorsunuzdur eğer doğru kişiyseniz. Dolayısıyla burada böyle bir uygulama yapmaya çalıştık arkadaşlar. Şunları da yanlış diye düzeltelim de şu yazımlar düzelsin. Evet arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz bu konuda? İşte basit bir uygulama yapmaya çalıştık arkadaşlar. Arka tarafta aldılar. Yani aldık. Veri tabanımızda, yani dizilerde karşılaştırdık. Eğer doğruysa girdi, değilse girmedi. Umarım hani faydalı bir ders olmuştur. Ne bileyim ufak bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Bunları gitgide geliştireceğiz. İnşallah hani site de yaparız arkadaşlar. Vakit oldukça bunları da yapmak istiyorum ben. Amacımız tabii ki sizlere faydalı olmak. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.